Böyle kasayı öyle koy dedi, öyle koyalım.
Başla sen. Başla.
Bayağı güzel oldu mu Orhan? Topladın mı?
Yaş kaç?
Yaşı değmem. Yaş nazar ediyorlar.
90 diyelim o zaman.
Hayır.
80.
Tamam.
De ya bir ya normal 35'te ya.
Tamam dur, sus dur. Yok yok.
Başla başla.
Başladım. Evet. Ben sanatçıyım diyen çok insan vardır ama bu yaşta böyle bir sanatçı yoktur. Yaşını söylemiyor. Ama yaşını siz tahmin edin. Şimdi mikrofonunuzu açacağım. Ses dinleyin abi, ses.
Bismillahirrahmanirrahim. Of of, evir evirden eser Sarışamın dalları. Of of of. Şıngır mıngır öter Gıratımın nalları. Sürmelim aman. Of of, ardı carası çatal matal. Aracında da aslan yatar. Bir yerde de aman da bir gelin yeter. Neredeyiz ulan be? Gedik başındayız.
Yaşa aşağı baba.
Sen de. Aç sorgulayayım.
Soru al. Şimdi bana çok güzel böyle bir oyun havası böyle lıngırda.
Oyun ne diyecek?
Tamam mı? Ama ben
Oyun havası bilemiyorum. Bu durma. Vay söylemem şimdi giderim be.
Tamam sen gitme. Beni de kırma. Ha ben seni tanıdım ben. Sen kim olduğunu söylemedim ya.
Ha.
Ben kimlerden bir anladım ben seni.
Bilmedim.
Benim ismim Şaban Dede.
Ha.
Facebook'lara gezerim, böyle çekimler yaparım.
Hı.
Aha da Tamam.
Ramazan Kıvrak gibi. Hısımın ben ha.
Ulan sen ısınmam ben. Orada karşıdan Çağman'danım ben. Müdür Veli'nin torunu derler bana.
Aa, Hıralan bilirdin onları.
Dedelerdenim ben.
Zendili zühür bilirdin. Ben oynarsın, ben bilmem.
Mikrofonu yakın tut.
Oradan tamam vay kimin olursa olsun.
Sen tanıdın beni, tanıyamazsın. Sen Yozgat'tan kimler?
Tanıyamam, tanıyamam, tanıyamam.
Dur bir sen bir dakika. Sen Yozgat'tan kimlerdensin? Kim derler sana? Bir isimine kim
Ben aha. Ben buradan oyunun karşısında Zendillerden işte.
Tamam kim derler? Lakabınız desin. Sen Şevketlerden mi?
Ana. Şevketlerden değil.
Kimden?
Mursallardan ben.
Mursallardansın sen ha? Ulan maşallah ya.
Mursallar.
Siz kalabalıksınız ya.
Mursallardan. Hasan'ın başının kızı derler bana vay. Nazmi benim amcamdır. Bari benim amcamın oğlu, öz amcamın oğlu vay.
Ulan sen <laughs> vallahi beni öldürdün ya lan.
Aa!
Nar konuşayım maşallah sen be. Kaç torun var, kaç çocuk var. Bir anladı bakalım ya. Seni dinleyen gençler senden bir örnek alsın. Sen kimsin? Anlat bu gençlere.
Adın neydi senin?
Benim ismim Şaban. Müdür Veli'nin torunu derler bana.
Şaban.
Ben var ha. Senin de vardır dostun, benim de vardır dostum. Beni bir kesime aldılar muhtarcılıktan. Bora bir çıktım Ayşe'nin yanına. Ayşe Dincer beni arar mı? Benim damadım var Elmalı'da. Ayşe Dincer aradı beni dedim. Yok ya dedi, sen aranma. İki gözlerim de kör olsun dedim. Burada merdiven anlatmayın. Allah Allah çok değerliymişsin dedi. Bir de Ümmü Erbil geldi mi bari biliyor.
He.
Ümmü Erbil de orada söyledim. Ramazan Kıvrak da içime sızık attın dedi. Bahri de vardı. Oraya gel dediler. Gelmem dedim. Orada namaz kılacağım diye evime geldim. Ben her yerden arıyorlar şey.
Ramazan Kıvrak abi selam olsun sana.
<laughs> Allah.
Tamam da sen anlatmadın hala. Kim kaç çocuğun var bir anladı bakan ya tanısın etsen.
Çocuğum mu?
He.
İki çocuğum var.
Ha.
Sizlere ömür biri öldü.
Al.
Kardan uçtu biliyendir. Biri öldü çocuğumun, bir oğlum vardı. Gelin gitti. Amca da öldü. Ben yalnız yaşayayım. Bu da torunum.
Maşallah diyelim toruncağız. Yancağızına gelmiş.
Antalya'da kızımın çocuğu.
Ha maşallah diyelim.
Antalya'dan özel arabayla geldi. Götüren dedim mi gidemeyeceğim şeye gidemeyeceğim.
He. Helal olsun torununa.
Hala, hala geldi arabayla ben gece. Özel getirdi lan.
Vasıta getirdi sana.
Getirdi torun. Antalya'da bu.
Sen çok değerli bir insansın. Bak toruncun gelmiş yanına.
Yabandan gel yabandan, am şeker olan, iste beni babamdan, yandım güzel oğlan.
Varol.
Kollarım yastık, saçlarım yorgan. Aman olan olan boynuma dolan. Hop de!
Vay be! Ulan sen neymişsin?
<laughs> Maşallah da vay.
Maşallah dur. Dur kaşıyan onu.
Kaşı.
Sen ensene kara çalsana.
Çalmam şeyini lan. Dur.
Ula benim nenem vardı.
Ha.
Oğlum dedi yettin yine dedi.
Hı.
Dost vardır, düşman vardır dedi.
Ha.
Ensecine kara çalır dedi.
Derler.
Çok konuşan varsa dedi.
Hı.
Ha öyle bir de arkan kaşı ver dedi. Dost var. Ha, şeytan oradan dönülsün dedi.
Biliyen oğlum ol. Tamam da etmedi.
Benim nenem uğrasacıydı.
Tamam.
Çocuk kıtlardı.
Ne diyeceğiz bir de oradan sonra?
Ne diyeceksin gay sen anlattın ha.
Anlattık.
Maşallahın var dedim. Allah razı olsun dedim. Kapına geldik. Bizi böyle kim olduğunu anlattın.
Şimdi dedi Ayşe Dincer ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
1001 kişinin içinde burada bak muhtar dedi. Farkında olan vardır yoktur. Bu Ayşe teyzeyi dedi İstanbul'a ekibine getireceksin dedi. Bu Ayşe teyzenin dizlerine şu olacaksın dedi. Ayşe teyze dedi sen de dedi gelmesen mi bağlamadın dedi. Bu sandalın içinde bir tane de köle, köle muhtar değil bu işçi. Bu da bir götüremedi. Muhtarlık ha. Söz vereyim dedi. Namus sözü vereyim sana getireceğim dedi. Götürdüm sandalın içinde bir tane böyle yapıttı. Ramazan Kıvrak'a dedim. Vallahi billah dedim Ramazan dedim. Talip Erdoğan dedim. Türkiye'yi dolandırıyor dedim. Ramazan Kıvrak'a muhtarda var. Türkiye'yi dolandırıyor dedim.
Talip gelecek dedim. Türkiye'yi de beri döndürecek. Beni de masaya çıkaracaklar dedim. Bu köyün muhtarı değildir, çöpçüsü demezsem dedim. Alkış ettiler vay. Doğru dedi Ramazan Kıvrak.
Sen erkekmişsin tam ya.
Doğru mu? Tabii canım.
Allah. Tam erkekmişsin ya sen.
Ha,
Ha deli ha. Seni götür bunlar. Seni götür, sen canını sıkma, sen varırsın oraya.
Dur. Dur bakalım çocuğumuz, dur. Şimdi Ramazan Kıvrak da beni. Muhtara da mı söylemeyeceksin dedim şeye. Adını Mustafa mı ne?
Şaban.
Şaban. Muhtara ne söyleyeyim dedim ben. Muhtar da geldi, elim aldım yağmurdan önce. Söyleyeceksin muhtara, söyle bakalım dedi. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Muhtarın aşkı beni diyar gezdirir. Ormanların Ayşe'ye aşar giderim. Muhtarın ardına koşar giderim. Ormanları Ayşe'ye aşar giderim. Muhtarın ardına koşar giderim. Hekim doktor gelse yaramı azdırır. Muhtar kendi de gelsin yaramı sarsın. Sargıların alsın, yaramın da sarsın, yanıma da gelsin dedim. Ramazan Kıvrak da var. Vallahi sizi kattın.
Yaşa vallahi la.
Dediler. Oradan dedim. Muhtara söylendi bu.
Vallahi sen benim nenem olsan olacakmış.
Götür beni var.
Götürürüz, ne olacak ya? Sana bakarız biz.
Ha?
Ulan ne diyorsun vay?
Niye ya?
Bilmem.
Benim vallahi böyle nenem olacak. Her gün beste yaparım ben.
Biz de beste yapıyoruz.
Çaları kaçırırız ya. Allah Allah. Altın var burada, altın.
Şaban.
He.
Adam biz varız Şaban abi. Bu arada bak halamın yanında.
Vay salmayacaklar, vay salmayacaklar.
Yaşa. Benim bu anamın öz dayısının oğlu bu.
Orada gördün ya.
Bakıyor bana bu.
Şş, bak bir.
He.
Orada çıktı geldi Akmanayı.
Ha.
Bir baktı. Ula benim halamın olduğunu dönün hemen inmeye geliyorum. Ne kadar kıymetlimiş çocuğun.
Çok değerlidir bu.
Çocuğun kıymetli mi?
Ha?
Kıymetli midir bu?
Çok kıymetli dayımın oğlu. En kıymetli bu var. Gebeş kocayı biliyor musun?
Bilmem ya.
Herkese sahip çıktı. Bunun yerine bu kaldı. Göke bakma vay.
Bak.
Göke bakma. Gök insan değil vay. İster duysun vay.
Dur bakalım bir.
İnsan olsun insan. Ha?
Tamam.
Oradan sonra ne dedim bir de bir şey var mı biliyor musun? Ha dur. Ezan okunuyor. Söylemeyelim. Dur vay.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Şimdi.